Ee, yine hastalarımızın bize ilettiği ve tedirgin oldukları başka bir konuyla ilgili e, bizleri aydınlatmanızı rica edeceğim. Ee, steroid yani halk arasında bilinen kortizon e, kullanımının bağışıklığı baskıladığı e, bilinir ve e, bizim de bazı hastalıklarımızda steroid kullanma durumumuz söz konusu. Bu bazı hastalarımız mecbur kullanmak durumundalar. Özellikle böbrek üstü bezi çalışmayan hastalarımız. E, ve bu süreçte ilaçlarını kullanırken bu hastalarımız tedirginlik yaşıyorlar. E, siz buradan hastalarımıza ne söylemek istersiniz? İlaçlarını kullanmakta tedirginlik yaşamaları e, konusunda.
Bu her zaman aileleri endişelendiren bir şeydir. Çünkü halk arasında kortizon diye bilinen e, steroidlerin kullanımı e, endişe yaratır ailelerde. Bizim branşımız gereği, yani endokrinoloji branşında bazı hastalarımız buna ihtiyaç duyarlar. Neden? Çünkü vücutları bunu yeterince yapamıyor. Yeterince yapamadığı için biz bunu yerine koyma tedavisi olarak yapıyoruz. Dolayısıyla ekstra bir şey yük getirmiyor vücuda. E, gerekeni aldıkları için hiçbir sorun teşkil etmez. Aynı şekilde tedavilerine devam etmeleri gerekir.